Selam. Zirve adam zirvede. Gördüğünüz gibi burada küçük ayak işareti yapılmış. Şurada bir kanal yapılmış. Şuradaki çok önemli bir işaret. Bak başkan şunu da göster. Bakalım. Burada bir içeri giriş kapı var mı? Bir saklama var mı? Ben bunu burayı bakacağız. Şimdi başkan orayı mı çıkaracak?
Bir deneyim giderse.
Sen yap bakalım hadi. Şuradan.
Of.
Oha. Aha. Koca kapı gibi başkan.
Oo.
Oo. <laughs> Oo. Çok iyi. Bakalım. Neler çıktı başkan? Burada giriş var içeri. Başkan.
Var değil mi?
Evet, şuna bakacaksın şu anda. Arkası giriş. Dur bakalım. O büyük ama.
Çok büyük.
Arkada giriş var bak.
Bakıyoruz bunu da.
İçeriye giriş var başkan. Bu zor.
Oy. Yeniyor bunu.
Kaya çeker mi onu bize?
Çeker bunu.
Şu kaplumbağa değil mi başkan? Gel hele. He?
Burada da bak, burada da murcu vurmuş.
Hani?
Aa, başkanım.
Hani?
Bak buraya vurmuş bir.
Bir orada.
Bak şuraya bak.
He, burada var.
Bak bak bak.
Kanal vermiş.
He.
Muş'tan aşağı veriyor. Buraya girişi vermiş sana. Orada da vermiş. Bak burada bir kaplumbağa gibi var. Gelsene. Şu ne?
Ha.
Aha başkan.
Çıkar la.
He? Bu sanki önemli bir şeye benziyor. He? Zor.
Bu değil de. Abi zirve adamlarına zor diye bir şey yok başkanım. Biz de zor kelimesi.
Şu yukarısı çıkacak diyorsun da şu koca kapak çekilir ama değil mi?
Çekeriz onu kayaya.
Ne oldu? Aha. Yavru çıktı. Hadi bakalım arkada ne çıkacak? Gizli kasa. He?
Yani.
Kasayı çıkardın ha.
Vallahi başkan.
Oo. Kasa. Arkadaşlar.
Vallahi bile.
Şimdi kasayı açıyoruz he.
Yani.
Gizli bir kasa ama bu.
Kaya çektik onu çıkar kısmı.
Bakın. Görüyor musunuz kasa? Şu anda ben buradayım dedi. Aha. Kafa bir hayvan figürü değil mi başka?
Vallahi.
Oo.
Geldi. Geldi geldi.
Bak bak.
Başka kasa geldi, arka dolu.
Ha.
He?
Yani.
Dolu da. Nasıl bir kayamış bu ya? He?
Yapma.
Burada. Bırak bakalım.
Heh.
Şimdi burada kasa çıktı. Şurada da murç çıktı. Şu deliğe bak, murca sok. Şuraya bak, gördün mü murcu, deliğe bak. Başkan bu delik gidiyor başkan.
Başkan.
He?
Bunun arkası.
Sallanıyor mu yok lan başkan?
<clears throat> Sallanıyor.
He?
Sallanıyor başkan bu.
Bunu da alacağız. Burası giriş bak. Arkada yer var ya bak, o tutturma.
Şu nasıl? Şu nasıl?
Bak. L gibi değil mi?
Ha.
Koltuk gibi.
Başkan bu gider.
Bu kasa çıktı. Bura boş mu çıktı?
Başkan burada bir şey yok ya. Sanki aldatmaca yapmışlar biliyor musun?
Alan tarama attı ama çok sinyal vermiyordu ama kazı var şuraya başkan ya. Burayı boşuna yapmaz adam ya. Aa şu kaya var orada.
Onu çökeceğim de şunu böyle.
Allah Allah, bir şey çıkmış bak, hayvan var bak.
Aa. Başkan.
Gördün mü? Aha murç mu var?
He he.
Hani?
Getir getir bak. Gördün mü?
Aa bak.
Bu kaya nasıl yandı?
Tamam. Orada mal var. Başkan içeri gir, şu altta kapak.
Şu değil mi?
Bak.
Aa başkan biz onu anlama ama.
Bak.
Aa, kapak bu bak.
Kapak kapak. Bunun altta güzel mal var.
Aa.
Burayı da sökeceğiz.
Bak bak kapağa bak. Görüyor musun? Vursun, niye vursun adam buraya?
Burayı vurmaz, sen şuna bak, şu yavruya bak sen. Sen şu yavruya bak. Oo. Burayı boşuna boşluk da veriyor, alan tarama değerli veriyor bak. Oha, o ne?
Bunu sokayım bir parça.
Sök bak.
Bunun arkası kırılmış herhalde.
Bakayım şuraya.
Yani.
Onun burada da bir şey.
Dur.
Aha bir şey var orada, dur.
Dur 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 dur.
Elinle temizle.
Dur bir dakika ben geçeyim.
Burada bir şey var, burada bir şey var.
Dur.
Ha bu kaya da bize mani oluyor ya.
He. Oldu, yapacak bir şey yok.
Dur ben elini koyma. Ne öyle o? Bak bak bak, Zula'ya bak, Zula'ya.
Bak.
Zula'ya bakın arkadaşlar. Zula'ya bak.
Başkan.
Aha. Bu ne?
Başkan bunu böyle.
Vallahi başkan.
Allah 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 Allah.
Ne olmuş la?
Neyse onu yıkayıp gösterelim başkan. He?
He.
Yıkayıp gösterelim. Çok şey olmuş ya.
Aa. Şuna bak ya.
Yıkayalım onu, bırak.
Şuna bak şuna.
Şuna bak. Şu ön tarafını bir göster sadece. Yeter bu kadar. Oo, bu ne böyle ya?
Allah.
Kelepçe ya bu.
Kelepçe mi?
Kelepçe, kelepçe.
Aha başkan ha doğru doğru.
Kelepçe, kelepçe. Kelepçe.
Kelepçe.
Bunu bir yıkayalım. Çok defor olmuş. Var mı daha orada?
Bakayım.
Kelepçe, kelepçe. Ama değerli taş var üstünde ha.
Yok kes kapağın ucu var.
Bu kapakçı açacağız değil mi?
Bak kapak böyle.
Artı 2 gelsin.
Aynen.
He?
Bak bak ucu. Bak arkadaşlar bir dakika. Bak.
He.
Bak. Bak kapağı.
Evet.
Gördün mü başkan?
Bak.
Bak.
O zaman bunlara parti 2 gelsin.
Tamam bunu.
Arkadaşlar parti 2 geliyor. Takipte kalın. Ama şu taşı bunun çok değerli başkan.
Onu bulunca zaten buraya çok şey yaptım.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.